Bekçi vardı. Taksim Meydanı'na girdik. Öyle bir İstanbul gördük. Sorarlar bir gün sorarlar.
yetmiş yedi bir Mayıs'ın sesleri kulaklarımızda. yetmiş yedi bir Mayıs'ında ve Haziran direnişinde yitirdiklerimiz yanı başımızda. Yitirdiğimiz tüm değerlerimiz bugün burada olduğu gibi tüm bir Mayıs alanlarında bizimle birlikteler. Başta bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi katliamında yitirdiklerimiz için olmak üzere bütün yitirdiklerimiz için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Anıları mücadelemizde yaşayacak.